Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Yalancı Antep fıstığı tarifimi sizlere paylaşmak istedim. Şöyle malzemeler listemiz: iki baş, e, bağlam demiyorum, dikkat edin. Gram vesaire vermiyorum. iki baş e, ıspanak, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, bir su bardağı un, bir e, çay bardağı süt, yarım çay bardağı haşlanmış bezelye ve yarım çay bardağı da şeker. Öncelik ile e, yapma aşamasına tabii ki evvelinde güzelce baş kısmını e, ıspanakların kesip e, toprağı gidene kadar, temiz su olana kadar yıkamıştım. Ve e, elimle şöyle parçalama işlemi yapıyorum. Robotta çekiyorum ve daha rahat çekebilmesi için sıvıya ihtiyacımız var. Süt koyuyorum. E, ardından hemen şekeri de koydum ki şeker de erisin aynı zamanda. Bezelyesini de koyuyorum. Normalde sadece bezelye ile de yapılıyor. E, ben ıspanak ve bezelyeyi karıştırmak istedim bu sefer. Ve bir paket vanilyayı da koydum. Güzel bir koku, aroma versin. Robotta iyice ezilene kadar çekiyorum. Bu şekilde çok daha pratik oluyor. Robotta e, işimiz kolaylaşıyor. Bir su bardağı unu koyuyorum. Ve bir paket kabartma tozunu da koyuyorum. Yine e, robotta çekmeye devam ediyorum. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar kek hamuru dokusunda olacak şekilde şöyle daha yakından sizlere göstereyim. Daha evvelinde ben e, yalancı Antep fıstığı, yani ıspanaklı kek tarifimi paylaşmıştım. E, yumurtalı ayçiçek yağı ile olan bir e, tarifimdi. E, ve böyle ağır bir yumurta kokuyor. Kesinlikle uzun, çok da uzun bir zaman saklayamadım onu açıkçası. Tekrardan bu şekilde e, böyle yaparaktan e, sizlere tekrardan paylaşıyorum. Kesinlikle garantili bir tarif. Çok uzunca aylar, yıllar saklayabilirsiniz. Kesinlikle buzdolabınızın, e, buzdolabınızın normal bölümünde. Bu şekilde kıvamını da göstermiştim ve e, gördüğünüz gibi yağlı kağıt serili küçük bir fırın tepsisine yerleştirdim. Fırına göndermeden evvel sizlere şöyle gösteriyorum. Isınmış olan fırına koyalım tabii ki bu arada da. E, fırından çıktıktan sonra da sizlere şöyle e, gösteriyorum. Kürdan testi yapıyorum. Kesinlikle hamur değil. Ama e, bulanıklaştırma yapmış. Odaklanma yapmıyor kamera. Yoksa kürdan temiz çıkmıştı. E, ve tamamıyla soğuduktan sonra yine e, bu çekme işlemini de robotta yapıyorum.
Şu ana kadar kanalıma abone değilseniz inşallah videomu faydalı bulursunuz. E, ve sizler de yapar beğenirsiniz. E, memnun kalırsınız. Kanalıma abone olaraktan daimi destekçim olursanız da beni de mutlu etmiş olursunuz. Bu şekilde çekme işlemine devam edelim. Ve e, bu şekilde e, Ekim ayındayız. Ekim'in son günlerinde e, yapmıştım ben. Son hafta, e, son haftasında daha doğrusu. Bu yüzden havalar soğuk e, ve iki günde bu şekilde çektikten sonra sizlere şöyle gösteriyorum. İki günde kurudu. E, böyle altına peçete sererekten e, veya havlu kağıt sererekten daha böyle hani nemini alabilirsiniz. Daha verimli kurumasını sağlayacaktır. E, ve bu da iki gün sonrasında sizlere tekrardan robottan çekiyorum bu arada. Onu da hani ikinci defa göstermedim ama e, onu açıklamalar kısmına not olarak, dikkat e, olarak yazarım. Şöyle daha yakından göstereyim kuruduktan sonra kesinlikle kurumadan e, kaba, yani kavanoza veya poşete koymayalım. Bu şekilde kuruduğundan emin olduktan sonra ben e, kavanoza koyuyorum. Şöyle dört yüz, dört yüz elli veya beş yüz e, milimlik diyebilirim. Kavanozun tam olarak e, ölçüsünü bilemiyorum. Bu şekilde kavanozlara koyduktan sonra şöyle sizlere daha yakından elime alıp gösteriyorum. E, kesinlikle elinizin altında bulunabilecek çok pratik e, bir tarif. E, Antep fıstığı biliyorsunuz çok pahalı. Bu yöntemle hem ucuza, ucuza da hesaplıya getirmiş oluyoruz. Bu arada ben videomun da sonuna geldim. Bana destek için videomu paylaşabilirsiniz. Sizler de deneyip, deneyip umarım beğenirsiniz. Değerli görüş ve düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Aklınıza takılan sormak istedikleriniz. Bizlere destek için like atalım, abone olalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.